Hasret, çok rica ediyorum. Söylediklerimi unutma. Az konuşacaksın, sadece öğrendiklerini söyleyeceksin, tamam?
Tamam, tamam.
Murat Bey, bu akşam çalmayı düşünüyor musunuz? Murat Bey, Murat Bey.
Çok gürültülü burası.
Çok şükür ki öyle.
Anladım ben seni hoca. Na burayı yazıyorum. Bu gecenin sonunda öğrencimle gurur duyacağım.
Aa Muratçım seni soruyorlardı. Hasret'le ben ilgilenirim.
Tamam.
Biz içecek bir şeyler alalım mı Hasret'ciğim?
Güzel bayanlar.
Ah Nusret.
Barımızın en lezzetli şarabını sizin için seçtim. Buyurun.
Teşekkürler Nusret.
Esin'cim her zamanki gibi mükemmelsin.
Teşekkür ederim.
Bu gençlikle ve güzellikle beni tanıştırmayacak mısın?
Nusret adı var, önemli sanayicilerimizden. Hasret Murat'ın özel öğrencilerinden.
Özel?
Yani ileri seviyede müzik eğitimi anlamında.
Büyük müzik dehamızın tahliye tedrisatından geçmek için çok genç bir kızımız, öyle değil mi?
Beyefendiciğim, neticede hepimiz kadınlarımızın sosyal hayatta layıkıyla yer almalarını hak ve hukuk zemini yanı sıra kalben de desteklemiyor muyuz?
Yani hayata atılmak için yaşın ne önemi var değil mi?
Eğer yaştan bahsedeceksek sizin bu kart halinizle genç kızlara asılmanızı konuşabiliriz. Sonuçta buraya bir piliç tavlamaya geldiğiniz her halükarda belli.
Nusret'cim biz istersen biraz da başkalarıyla sohbet edelim.
Çuvalladın mı?
Asıl o fena çuvalladı. Ama biraz daha dikkat.
Merhaba. Nasılsınız? Merhaba.
Hani buraya böyle cafcaflı gelinmiyordu? Kadın işte basbayağı gelmiş. Bir de farları açmış. Ne bu kadar?
Nasılsınız?
İyiyim Mahir'cim, çok güzel bir yer yapmışsın.
Elimizden geleni yaptık.
Poz kesmeyi bırak, kadınlar artık cool erkeklerden hoşlanmıyor.
Ben poz kesmiyorum ama sen ayaküstü laf katledebiliyorsun. Cool erkekmiş.
Az konuşan, soğuk, sıkıcı erkek demek.
Açıklama için teşekkürler.
Damarına basmak istedim.
Cool deyince bayağı havalı oldu.
Ya bırak cool'u abicim, sadede gel. Kadınlar artık eğlence istiyor. Sürpriz bekliyor. Şaşırt beni diyor yani, şaşırt. Tamam, 90'larda olsa senin gibi böyle dur, uzaklara bak, saçları da azıcık uzat. Bütün kadınlar ayağındaydı. Ama artık devir değişti. Artık kadınları şaşırtacaksın.
Ne içiyorsun sen? Çenene vurmuş.
Su? Görev başında içmiyorum hocam. Biliyorsun ahalinin eğlencesi bana emanet. Hem asıl eğlence daha başlamadı.
Şerefe.
Sen de mi buradasın şekerim? Nesrin mi getirdi seni buraya?
Hayır, Murat Bey getirdi.
Öyle mi? <laughs> Pek kibar olmuşsun. Ethem Bey.
Ah, her zamanki gibi çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Merhaba. Nasılsınız?
Tarzınızı çok beğendim, çok yakışmış.
Hoşça kalın kızlar.
Teşekkür ederim. Siz de çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Sen beni gençken görecektin. Ne partiler, ne balolar.
Babam anlata anlata bitiremiyor. Öyle demeyin ama. Hala çok gençsiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Babanız da burada mıydı?
Evet, beraber geldik. Buralardadır. Okuldan bir iki kız arkadaşım da var.
Sizin gibi genç ve güzel bir kızın erkek arkadaşıyla geleceğini sanıyordum.
Maalesef. Yani biri olmadığı için.
Aa, Fırat'cığım nerelerde?